O kadar bastım ki artık bir yerlerinden kan fışkırmaya başladı.
Savaş yarası. Savaş yarası. Ama kan kaybına rağmen antrenmana devam edecek.
Çöpe atmıyorsun.
Doktor çağırdık etmemelisin dedi.
Şuradan çeker misin?
Doktor çağırdık etmemelisin dedi. Bana karışma. Ama o edecek. Ben bu işi çok seviyorum dedi. Şimdi de yapacak. Evet. Oradan mı çekeyim? Abi.
Oradan daha iyi.
Yalnız gören benim abi. Var değil mi?
Aa harbi lan. Oradan ışık geldiği için kesin bok gibi görünüyor.
Şu an evet ama buradan çekeceğim artık. Hayır.
Rica ederim.
Peki. Rica ettiği için değiştiriyoruz. Evet.
Kaç kilo bu?
75 kilo. Tamı tamına 75 kilo.
Ya kolay ısınma işte bunlar yani. Yoksa daha yapılır.
Yakından çekmiyoruz. O yüzden yere damlayan kanları görmüyorsunuz. De aslında yer kan revan oldu. Bu plakaların rengi beyazdı. Mevlüt almadan önce. Kandan kırmızı oldu. Evet, güzel bir form. Tıs tıs yapmazsanız hareketin formu yanlıştır.
Aynen silikmedi.
Bu harekette hocam tiyo tıs tıs yapmak değil mi? Tıs tıs yapmazsak.
Bak bir üflersen fazla odaklandığın için kontrolü kaybedersin ama ani bir şey.
Aynen. Şey de yapıyor herhalde, roket etkisi de yapıyor.
Yani bir anda. Tabii. Bir anda. Anladın mı?
Evet, çok teşekkür ederiz.
Önemli değil.
Siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Ben izleyerek öğreniyorum. İleride bunu geçeceğim. Kanayana kadar durma, hatta kanadıktan sonra da devam et.